Anacığım. Bak. Hayırsız oğlun geldi yine. Gelemedim bir süre. Uzaklardaydım. Şeyde. Armutlu'da. Bir görsen anne. O kadar güzel bir yer ki. Deniz kenarında çay bahçeleri. Giderdik beraber. Sen, ben, Saadet. Oğlanı da alırdık. Benim çok canım yandı anne. Seni kaybettim. Ben kayboldum. Babamı kaybettim. Komşu oldunuz bak. Bir taş atım mesafende. Hani sen derdin ya hep. Yanımda değil ama yakınımda diye. Nefesini duyuyorum derdin ya hep. Anam. Güzel anam benim. Ben bir babamı göreyim. Sonra yine gideceğim anne. Uzaklara. Sonra gelir gelmez yine senin yanına geleceğim. Canım anam. Güzel annem benim.
Babaanne, ben bugün emziği bıraktım. Artık büyüdüm. O yüzden de emziğimi sana getirdim. Babam bana hep senden bahsediyor. Seni çok seviyorum. Ben seni hiç unutmayacağım. Torunun İdris.
Allah'ım beni neyle test ediyorsun? Yanlış anlama, isyan etmiyorum. Sabırlı adamımdır ama beni neyle test ediyorsun? Ayaklarım gelmiyor be baba. Baba. Babam. Affet beni. Koruyamadım seni. Gözümden sakınmalıydım ben seni. Affet. Son bir kez elini öpmeliydim. Helallik istemeliydim. Yapamadım. Affet.
Ben adama hiç doyamadım. Her gün düşmez dilimden. <laughs> İnsan babasını özlüyormuş bak.
Uzak yerden görünüyor karartı. Hele bakın belki gelen babamdır.
Affet baba. Affet.
Aylar günler geçti hasretim zatı. Yola bakın belki gelen babamdır. Yola bakın belki gelen babamdır. Yola bakın belki gelen babamdır.
Kim var orada? Çocuk kimsin sen?
Yamaç Koçovalı ben. Yabancı değil, merak etme.
Yamaç.
Salih.
Senin ne işin var burada? Medet mi söyledi?
Yok, tahmin ettim. Gitmeden bir uğrarsın diye düşündüm. Almanya'ya gidiyormuşsun. Bunu Medet söyledi. Benden duymadın, gözünü seveyim Yamaç. <laughs>
Bu elindeki ne?
Neden gidiyorsun Almanya'ya?
Ziyarete geldiğinde sana söylediğim meseleden o elindeki ne ya?
Ben onu anladım ama ne alaka, neden?
Ya sen benim soruma cevap ver. O elindeki ne?
Alfalık yapma bana. Soruma cevap ver.
Ziya Almanya'ya kaçmış. Ben vurmadım diyor Yamaç. Kafayı yiyeceğim. Gençten bir adamdı diyor. İzledim diyor. Aman diyor. Böyle kollarını açmıştı.
Acıdan toprağa avuçluyordu diyor. Doğru mu diyor, yalan mı söylüyor bilmiyorum işte. Ya gideceğim öğreneceğim işte. Sen de başlatma öyle arpa marfa. Ne şu elindeki göster.
Al ulan al. Sürpriz.
Ho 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 ho. Yamaç'ım. Yılbaşı hediyen. Beğendin mi?
Bunu da alıyorum. Bir de şuna da şöyle bir hediye paketi, kurdele filan. Şu öğrenin ya biraz bunları.
<laughs> Oğlum bu ne?
Çatı akıyor beyefendi.
Oğlum <laughs> manyak mısın böyle sakladın?
Niye saklamayayım lan? Oğlum bu benim hayatımda aldığım en güzel hediye.
<laughs> Deli mi diyeceğim. Saçma bir soru olacak oğlum. Bunun ne işi var sende ya?
Niye ya? Bir gün lazım olmayacak.
Ya tövbe de be.
Al. Zamanı gelince tepeme dikersin diye.
Ya dur tövbe de ya. <laughs> Manyak mıdır ne?
Ya al şunu. Tabii şurayı bir düzeltmek lazım. Onu da yaparsın artık.
Ya bu ne demek lan?
Abi. Yamaç abi. Sonra da gelebilirim.
Oğlum söyle, ne oldu, haber mi var?
Bulduk abi.
Ne buldunuz? Çil çil altın mı buldunuz yoksa?
Güzel.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Lan Ferhi Murtaza.
Vartolu. Ya senin adamı söylemiş inanmamıştım. Hakikaten sensen.
Ne yapıyorsun lan kanatçı?
İyidir zalim Vartolu, sen ne yapıyorsun?
Dur hele dur, önemli bir işimiz var, konuşuruz yine.
Tamam.
Tamam Ferhat hadi. Bülent o evde ama Azer daha dönmemiş.
Abi bıktım bu kızdan ya. Benim dava. Sanki şu hayatta başka bir kız hamile kalmadı.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ben kalkıp gidiyorum. Beni durdurmaya kalkan olursa dövüyorum.
Cümleten gidiyoruz yani o zaman.
Salih gelemez. Uçağı var.
Yok, onunla içkinimi yaptım. Daha vaktim var. Anca beraber, kanca beraber. Sizi yalnız bırakmam.
Tamam, bir güzel bir plan yapalım o zaman. Acele etmeden.
Beyler, birlikte halay çekmeyeli uzun zaman olmuştu ha.
Evet. E hadi madem.
Serkan, gel oğlum buraya.
Efendim abi.
Kadir nerede? Telefon etmeye gittiydi.
Acele bir işi çıktı gitti abi.
Ne zaman gitti lan? Ulan, ulan, ulan ben sizin. Bana bak, herkese haber ver. Geliyorlar adamlar, toplansınlar.
Tamam abi.
Ulan Azer, ulan Azer. Aç lan şunu. Aç lan şu telefonu!
Alo.
Sattın lan beni. Sattın lan beni. Oğlum, eğer ölmez sağ kalırsam öteceğim, haberin olsun. Ben bitersem hepinizi bitireceğim.
Lan bittiysen bittin. Kapat. İşim gücüm var.
Çok güzel gerçekten. Müzik kes, müzik kes. Çok güzel gerçekten. Güldük, eğlendik, oynadık. Şimdi işin acılı kısmına gelelim. Kemal.
Buyur abi.
Arabadan tartıyı getir.
Hemen abim.
Yine mi ya?
Ne yapacak ya?
Sorma oğlum, sorma.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz ama dükkanın önünü işgal ediyorsunuz. Müşteri giremiyor. Sizi dışarı alalım. Biz zaten geleceğiz az sonra.
Benim gözümün önüne geliyor. Ciddi misin sen?
Ya ne yapacak dedim ya.
Yürü yürü.
Allah Allah. Tartı ne ya?
Yok hiç öğrenme daha iyi. Gerçekten yürü. Tövbe tövbe. Vallahi tadım kaçtı ha.
Aferin.
Evet beyler. Ben tamamım, uçağa yetişeceğim.
Baya baya gidiyorsun yani.
Yani bir mevzuya daha karışmazsanız gideceğim. Bana bakın. Öyle he deyince dönüp gelinecek yere gitmiyorum. O yüzden birbirinize dikkat ediyorsunuz. Böyle bir yerden bir yere giderken birbirinize haber veriyorsunuz. Kahramanlık yapmıyorsunuz. Ormandır, kapalı depodur. O tür mekanlara giderken dikkat ediyorsunuz. Ne bileyim giderken yanınıza el bombası alıyorsunuz, kalaşnikof alıyorsunuz.
Tamam, tamam anladık.
Yani özetle birbirinize dikkat ediyorsunuz. Bana bak. Buna sahip çık, bu dinlemez şimdi beni, tamam?
Duyuyorum.
Lan sanki ben çok meraklıyım. Gidip de dönmemek var oğlum. İşin ucunda ölüm var, ölüm. Gel buraya.
Dikkat et kendine.
Hadi. FKS ile Almanya özü kalmasın lütfen.
Bul beni.
Yürü hadi yürü.
Ne yapıyorsun lan?
Atla atla.
Ne atla? Ne atla Salih?
Salih mali yok. Küçük tur mu büyük tur mu?
Ne diyorsun?
Diyorum ki mahalleyi gezeceğim mi yoksa direkt mi götüreyim? Gerçi yolumuz uzun ya. Geze geze gideriz. Sen de haklısın. İnsan bir vedalaşmak ister. Berberiydi, kahvesiydi. Ama öncesinde al şunları giy üstüne.
Niye, neden, kimden saklanıyoruz? Gelmiyorum ben bir yere.
Hayranlarından. Seni görüp pardon bir fotoğraf çekinebilir miyiz demesinler. Vakit kaybetmeyelim diye atla. Kimsenin haberi yok senin nerede olduğundan.
Nasıl yok ya?
Ne yapsaydım? Cumali Bey abiye gidip Yamaç Efendi kendisini öldürmemi istiyor. Böyle ulu orta yerde olmaz. O yüzden gidip ıssıza mı gömeceğim deseydim.
Of.
Oflama, ne yapsaydım?
Tamam hadi götür nereye götürüyorsan.
Kemerini tak.
Ya beni öldürmeye götüreceğini söyleyip kemer tak demek ne acaba?
Seni sağ salim götürmezsem nasıl öldürebilirim acaba?
Evet. Eve uğramak ister misin? Kimse tanımaz seni bu halde, merak etme.
İstemiyorum.
İyi, sen bilirsin. Çıkıyorum ben o zaman.
Tamam çık. Ne oldu?
Bu mahalle bir tek senin mi zannettin Yamaç?
Nerede olduğumuzu fark etmemişim, kusura bakma.
Duralım mı şurada 2 dakika? Şimdi dedin ya, nerede olduğumuzu fark etmemişim diye. Ben yıllar yıllar sonra geldiğimde elimle koymuş gibi buldum bu evi. Hep de ondan korkardım ha. Ya geri döndüğümde bulamazsam, yerinde durmuyorsa. Sonra dedim, lan zaten içini güzelleştiren tek şey anacığındı. O da gitti. Yerinde dursa ne olur, durmasa ne olur. İsterlerse yıksınlar, yerine gökdelen diksinler. De öyle olmuyormuş be.
Bunu yeni mi anladın babamın oğlu? Mahalleyi Baykal'a satıyordun lan az kalsın.
Mahalleyi satıyordum. Kendi evimi değil. Tapusunu ayıklamıştım içinde.
Bak sen.
Bazı şeylerden vazgeçmek hiç kolay olmuyor Yamaç. Hiç kolay olmuyor. Hadi.
Eve gitmek istemediğinden emin misin?
İstemiyorum dedim ya.
Bir de bana duygusuz derler ha.